Şimdi yola çıktık. Ben hazırlandım, böyle makyaj yaptım. Videosunu çektim Instagram'a. Öyle giyindik. Şimdi <laughs> ikimizin farklı. Peki ben leopar giymişim, Mesut şey giymiş, yani spor şey giymiş, neyse.
Bana bir daha.
Şimdi Paris'e gidiyoruz.
Bisikletle falan geleceğin zaman.
Daha doğrusu Montmartre'ye gidiyoruz.
Bak oturduğumuz bank zaten orası sağ taraf.
Ee, Paris'in o merkezinde olmayacağız.
Bakayım.
Bu akşam kalacağımız evin yakınında takılacağız bugün. Ondan sonra da yarın bakacağız plan yapıp. Şu anda plan yapmadık.
Öyle.
<laughs> Öyle.
Ben size dedim oğlum bir
Bakalım.
Heh.
hafta, bir hafta dedim Belçika'ya dedim.
Arabadayız şimdi.
Bir hafta.
Gidiyoruz. Bir dört beş saatimiz var.
Şimdi gidecek.
Güneş kremi çek. İki saatimiz kaldı. Şimdi geldik. Paris'e on dakikamız kaldı. İneceğiz. Yemek yiyecek bir yer bakacağız. Acıktık. beş altı saattir yoldayız bayağıdır. O yüzden bir şeyler yememiz lazım. Bugün öyle oraları gezeceğiz. Sonra yarın muhtemelen Eyfel'in oraya falan gideceğiz. Plan yapacağız. Öyle. Şimdi Paris'teki evimize geldik. Böyle bir yere, caddeye açılıyor. Montmartre bölgesindeyiz. on yedinci bölge diye geçiyor sanırım. Evin içi zaten bir artı sıfır. Ablamlar da sonradan dahil olduğu için onlara da yatak aldık. Şişme yatak. Şöyle yere bir yere açmayı düşünüyoruz. Bizimkiler de şu an şey bakıyor. Şöyle küçük bir mutfağı var. Bu kadar zaten o. Şurada balkonu var. Şurada da tuvaleti var. Geride. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Çok acıktık. Ee, araba park etme yeri var bu arada. Arabamızı da içeri park ettik. Metro çok yakın buraya. Şimdi yemek yemeye bir yer bakacağız. Yemek yiyecek bir yer bulacağız. Yemek yiyeceğiz. <laughs> Gezeceğiz. Gece de yatmaya geleceğiz sadece. Zaten iki gün kalacağız burada biz. Gezeceğiz şimdi. Şimdi çay bahçesi gibi bir yere geldik. <laughs> Böyle bir alan.
Abartma be o kadar.
Ee, Paris'te ama yani yerel bir yer.
Yerel bir yer diyelim.
Hani şu gelen fajitaya bakar mısınız?
Bu fayita.
Cheeseburger.
Hamburger, şey cheeseburgerin içi.
Tanıştıralım.
Yani biraz kötü gözüküyor. Ama e, yiyecek hiçbir yer bulamadık. Şu an saat çok geç çünkü sekiz buçuk. O yüzden mecburen şu an bunu yiyeceğiz.
Kanka yemeyeceğim mi bunu?
Ve sonra galiba gece merkeze doğru yola çıkacağız. Arkadaşlar buraya gelmeyin. <laughs> Burası o kadar kötüydü ki.
Ama gelin e, kuzuyu canlı canlı yemek istiyorsanız hamburger arasında öyle gelin.
<laughs> Mesut'la Samet cheeseburger söyledi. Dedi ki ne kadar risksiz olabilir ki, hani onu söyleyelim. Biz de ablamla fajita söyledik.
Yani bizimkiler normaldi yine. Fajita değildi ama hani dürüm, tavuk dürümdü yani.
Şey, Paşa Döner'den döner alın daha tatlı.
Aynen paşa döner tadında. Ee, ama Mesut'larınki o kadar kötüydü ki kuzu eti iğrenç kokuyordu. Samet yiyemedi. <laughs> Kusacaktı.
Yani
Tüyleri diken diken oldu. Bakın o kadar kötüydü. Lütfen orayı gösterdim. Oraya gitmeyin ya lütfen. Çok kötü gerçekten. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Arabayı alacağız ve sonra nereye gideceğiz?
Le Jardin de la Grande.
Versailles'in oraya mı gidecektik?
Hayır, Louvre.
Ha, Louvre'un oraya doğru gideceğiz. Gezeceğiz, takılacağız. Öyle.
Bak.
Ha, Zafer Takı değil mi?
Evet, şeye geliyoruz işte, direkt şeyden götürüyoruz.
Şanzelize'nin oraya doğru bak. Zafer Takı karşıdaki anıt.
O, çek aşkım.
Oraya yansıtmışlardı şey yeni yıl şeyini işte bu paylaştığım videoyu.
Göremiyorum şu an. Hmm. Şimdi Şanzelize'ye geldik sayılır. Arabadayız. Çok tatlı binalardan geçiyoruz böyle. Burası daha güzel gerçekten. Binalardan fark ediyor zaten. Bizim kaldığımız yere nazaran.
Bak şöyle. Ama gerçi ha evet, bu arada mesela bu tam ortada ya.
Çok fazla girişi var.
Bir sürü sokağı var.
Bir, iki.
Bir sürü. Evet.
Bak sağında.
Hmm, gördüm. Şimdi böyle bir yere geldik. Adı neymiş? Tuleju. He, ha, her gün happy hour diyor. beş ile sekiz arasıymış ama kaçırmışız. Le Musée Paris ismi. Şöyle şurada yazıyor. Buraya geldik. Fiyatlar böyle bence aşırı uygun fiyatlar. Yani çok iyi fiyatlar. Çünkü tam yeri şöyle bir yerde. Bir şeyler içeceğiz burada.
Ama döndüreceğim şimdi sizi orada.
Pera mı diyorsun? Taksim Pera diyor Mesut.
Evet. Taksim Pera'da yürüyelim.
Şimdi size gösteriyorum. İndik, yağmur başladı ama biz alıştık Belçika'dan zaten ıslanmaya. Paris'in sokaklarında yürüyoruz.
Nasıl yürüyorsun?
Taksim Pera.
Nasıl yürüyorsun burada sokaklarda?
Böyle.
Aferin.
Mavili. Nereye oturalım?
Tam ya.
Yemin ederim Türk. Leroy ya.
Kanka yağmur yağıyor ya.
Bak. Bak.
Louvre Müzesi burası çok esiyor çiftler. Louvre Müzesi'nin çıkışını buradan yapıyoruz. Çünkü en alt katından çıkarıyor ve hediyelik eşyalar falan var.
Ha.
Hediyelik eşyalara bakıyorsun, alan alıyor, sonra buradan çıkıyorsun.
Mantıklı. Bayağı esiyor şu an burası. Çünkü bayağı açık etraf. Louvre Müzesi'nin etrafında yürüyelim dedik.
Yani idare eder.
Nasıl, beğendin mi Paris'i?
Paris.
Güzel mi?
Güzel.
Şu an ışıklar falan böyle, etraf şöyle. Çok tatlı o yüzden bence. Akşama ayrı güzel yani. Beğendim ben.
Işıklar şehri değil miydi burası?
Şu an o kadar güzel ki. Böyle hafta içi sessiz. Çok kalabalık değil. Işıklar yanıyor. Etraf çok güzel. Bayıldım buraya. Keşke tam evi burada tutsaydık dedim. Ama yapacak bir şey yok artık. Zaten iki gün duracağız burada. İki gece, üç gün. Ama siz gelirseniz bence merkezde tutun otelinizi, evinizi artık neyse. Hepsi birbirinden güzel.
İçerileri de çok güzel.
Şimdi uyandık, hazırlandık, süslendik, çıkıyoruz. Yine Paris'e gideceğiz. Eyfel'in oraya. Ama önce kruvasan yiyeceğiz.
Şurada bir yerde var dedi.
Kruvasan yokmuş. Sadece tatlı şeyler vardı içeride. O yüzden başka bir yere gidiyoruz.
Neden normal yok ya? Strawberry lan İngilizce.
Şimdi Eyfel'in oraya doğru yürüyoruz.
Kayıtta mısın şu an? Ben ekranı
Evet.
Tangoya gelin arkadaşlar.
görmüyorum.
Evet. Kayıttayım. Vlogta. Eyfel arkamızda şimdi. Buradan yürüyeceğiz. Şimdi buradan yürüyeceğiz. Köprüden karşıya geçeceğiz. Eyfel'in yanına gideceğiz. Fotoğraf çekiliriz şurada bir. Şöyle. Alsana şunu.
Terledim şu an. Ara ara terledim.
Değil mi? Sıcak oldu.
Bana dönmen lazım. Gözlüğünü çıkart bence bir kere.
Bakamıyorum ki. Gözlükle de iyiydi ki.
Gözlüğünü de tak. Ya değiştirsin diye söylüyorum.
Evet kanki, sen biraz bilgi ver bize.
Ne bilgi vereyim? En üst kata, evet.
Eyfel, Eyfel.
Evet, Eyfel'de en üst kata çıkmaya çalışacağız. Sonra şu şahsı gezdireceğiz. Mesela şu an poz veriyor. Bu meloş yaratıkları. Tanışın.
Hı.
Arkadan belgesel gibi gireyim mi? Aa çok sıcak oldu Mesut.
Ne oldu?
Evet.
Montlarınızı çıkarın bakayım.
Al şu. Miko Miko Miko.
Gelmeyecek misin aşkım?
Arka plan nasıl çekiliyor görüyorsunuz.
Çok şarjı biter. Eyfel'e doğru yürüyoruz şu anda.
Nereden yürüyorsun? Köprüyü geçtin.
Köprüyü geçtik. Ara sokaklarından gireceğiz çünkü oralarda fotoğraf çekilebiliriz. Güzel yerleri varmış. O yüzden buradan doğru yürüyoruz.
Yoksa ileride sadece yayaların geçtiği bir köprü daha vardı.
Evet, ormanlık bir yol var.
Orayı tercih etmedik.
Ormanlık yoldan da gidebiliyormuşsunuz ama biz ara sokaklardan geçeceğiz.
İçeri de çekebilirsin. Arkada demir gör. İçeri gir içeri.
İçeri de girebiliriz.
İçeri gir, demir gör. Şimdi asansör. İnşallah çok sıra yoktur ya.
Şimdi Mesut'u çekiyor Samet.
Ne kadar acaba?
How much?
Kaç dakikada yapıyor?
elli mi?
Otuz.
otuz euro.
Yes. With Eiffel Tower.
Four.
Four pieces. No, it's two.
Eyfel'in oraya geldik. Evet, antre. Şimdi biletsiz giriş kısmından giriyoruz. Şimdi girdik içeri.
Ama X-ray. Ver bana.
E peki bileti nereden alacağız?
İçeride şeyler
Mesut hala geçemedi mi?
ya.
Şimdi Eyfel'in oradayız. Şöyle göstereyim. Bilet alacağız. Ee, çıkabilirsek en üstüne çıkmaya çalışacağız. Eğer en üst doluysa ikinci kat. Hi. <laughs> En üst doluysa e, şey yapıyorlar. <laughs> Doluysa ikinci katta kapatıyorlarmış. Bakacağız şimdi. Bilet sırasına bilet alacağız.
What? Ne yaptı o? Girmedik. E, çünkü sadece ikinci katına çıkılıyor. Yani üçüncü katı kapalı. Biz de dedik ki gerek yok. Burada çünkü bir iki saatimiz gidecekti. Hatta belki iki üç saat. Şimdi Louvre'un o tarafa gidiyoruz. Hani müzeler, saraylar daha mantıklı geldi. Yani burada iki saat çünkü fotoğraf çekilip inecektik. Buralarda çekildik zaten. O yüzden Louvre'u tercih ettik ve şu an arabaya doğru yürüyoruz. Louvre Müzesi'nin oraya gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da e, aşırı sıra yoksa herhalde bekleyip sarayın içine gezeceğiz.
Saray.
Müzenin pardon. Versailles'e falan da belki yarın ayarlayabilirsek Notre, Notre Dame'a falan yarın gidebiliriz. Bakacağız ona da. Sokakların güzelliğine bakar mısınız ya? Şimdi dondurma almaya geldik.
Louvre Parkı galiba burası.
Şöyle bir şey haritası var. Çok güzel yeşillik bir park var. Hmm, ama güzel tadı.
Değil mi?
elli dakika yürüdükten sonraki son durum bu. Bir jardene oturduk ve dondurma yiyoruz.
Bak
Şu işlemelere bak. Arabayı trafiktir diye çıkartmadık. O yüzden yürüyoruz şu an Versay'a. otuz iki dakikamız kalmış. Sen Nehri'nin köşesinden, kıyısından yavaş yavaş yürüyoruz.
Nereden nereye? Mecidiyeköy'den Taksim gibi.
Mecidiyeköy'den Taksim'den daha fazla bence. elli dakika veriyordu.
Karaköy, Mecidiyeköy.
<laughs> Bilmiyorum. Şu an böyle. Ama neyse ki hava açtı, yağmur yağmıyor. Sıcak, hatta ceketimi ara ara çıkartıp giyiyorum çünkü rüzgar esiyor. Öyle yürüyoruz bakalım. Böyle heykelli bir köprünün önünden geçiyoruz. Güzel işlemeleri olan. Size yakından da göstereyim. Bayağı böyle işlemeli falan gold gold bir köprü.
Şimdi Louvre sırasındayız. Şöyle göstereyim. Rezervasyonlar şu tarafta. Biz rezervasyon yaptırmadık. Yani online bilet almadık ama biz şu an daha hızlı geçiyoruz. Aklınızda olsun. Böyle şimdi girişine doğru gidiyoruz. Şimdi bilet sırasına girdik.
Hepsinin altında yazıyor.
Şuradan ticket alıyoruz. Ticket'ımızı alıp içeri geçeceğiz. Yoruldum, gözlerim çökmüş, böyle bakıyorum.
Benim altlarım bak çökmüş.
Şimdi Fransız mimarisinden başladık. Zaten üç tane mimari varmış. Önce buraya gezeceğiz. Teyzeler çok garip bakıyor.
Gezdir bakalım.
Leyla. Leyla. Allah Allah.
Kanka iyi ki Allah'ın sopası yok biliyor musun?
Bir şey dedim.
Yoksa seni de yatırır falakadan kaldırmazdı.
Ne dedim ama ben?
<laughs> Meliha kaybetti dedi.
Allah Allah dedim, yok öyle bir şey dedim şu an.
Bir de Meloş'la dalga geçiyor utanmadan.
Güzel. Şimdi Louvre'dan çıktık. O kadar yani iki, iki buçuk üç saat falan gezebildik biz. Bir saat Louvre'a yürüdüğümüz için şu an ayaklarım kopuyor. Daha fazla ayakta duramadık. Bir yere oturup kahve içeceğiz. Ah, bugün o kadar yürüdük ki otuz bin adım falan atmışızdır net. Ee, o yüzden yani bir dahaki artık seneye falan geldiğimizde Louvre'a tekrar gireriz. Ama bugünlük I'm done yani gerçekten mahvolduk. Ama çok güzeldi, büyülendik yani. Bu inanılmaz işlemeler, inanılmaz şeyler vardı. Mutlaka gidin, mutlaka görün. Ama biz çok yorulduk.
Öyle.
Koyacağım bunları. Biliyorsun değil mi? Kesmeyeceğim.
Öyle.
Heh. Öyle.
Küllük istedik mi?
Şimdi böyle bir... Aa yok, istesene. Böyle çok tatlı bir kafeye oturduk. Her yeri böyle çiçek. Güzel bir kafe.
Uh, can we Okay, can we have extra?
İsmi de Candina şöyle.
Oh, yeah, we have. Thank you.
Pizza söyledik. Bir tane pizza, burrata ve kahve söyledik. Birazcık dinleneceğiz. Merci. Ondan sonra da artık arabaya taksiyle gideceğiz galiba. Çünkü elli dakika yürüyecek mecalimiz <laughs> kalmadı hiçbirimizin. Oradan da eve gideceğiz. Buz gibi duruyor evde. Oh.
Aynen, çok güzel. Oh, diktim ya.
Suyun tadı nasıl aşkım? Bak bakalım.
İyi. Bana normal geldi.
Tatlı ama kötü değil.
Şey suyu gibi.
Kanka şimdi ama bir şey söyleyeceğim. İstanbul Türkiye'de içtiğimiz mi güzel, bu mu güzel acaba? Biz hangine? Biz acaba kötüye mi alıştık?
Biz de geldiğimizde çok zor alıştık ama
Olabilir.
Biz de onu çok sordu.
şu an çok alıştık.
Hayır.
Aa.
Oğlum bunlar pizza biz niye
Aa.
Çocuk ticareti yapıyorlar.
Şimdi güzel bir alışveriş caddesinden yürüyoruz. Bayağı yorulduk bugün. Bayağı yürüdük. Ee, yemek yedik. Ondan sonra eve geçiyoruz yani. Evde birazcık takılırız. Kahve makinemiz var evde. Kahve içeriz falan dedik. Chanel'in Chanel'in ışıkları yalnız gözümü aldı. Öyle şu saçımı slick ben yapmıştım. Slick half ben yapmıştım daha doğrusu. Başımı ağrıttı çok sıktığı için ama Otacı'nın spreyini kullandım. Bakar mısınız? Tek bir tanesi bile çıkmadı saçımın. O da soğuk. Soğuk böyle su falan içtim. Sesim gidiyor gibi. Yani umarım hasta olmam. Işık çok dengesiz bu arada. Belçika'ya dönüyorlar. Ee, biz de yarın Mesut'la baş başayız Paris'te. Bakalım ne yapacağız? Yani biz aslında bayağı gezdik ee, ama yine de böyle aşkımla da bir yarın baş başa turlayacağız. Versailles'la Notre Dame'a gidemeyeceğiz. Çünkü çok uzak gözüküyor mesafesi. Ee, Notre Dame zaten kapalı. Şu an aksanlı söyleyemeyecek kadar boğazım e, tuhaf. O yüzden böyle çirkin aksanlarım yüzünden Fransızca bilen arkadaşlarımdan özür diliyorum. Şimdi falan turlayacağız, gezeceğiz, yemek yeriz, takılırız, bir şeyler içeriz. Sonra zaten Lyon'a geçiyoruz yarın. Lyon turu başlıyor. Bakalım nasıl olacak. Evet, bugün bizim için Paris'in son günü değil ama ablamların son günü. Bugün gidiyorlar. Artık iki ay sonra İstanbul'da veya Cunda'da buluşacağız.
Daha sıcak bir havada.
Evet, daha sıcak bir havada buluşmak üzere deyip ayrılacağız bugün. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Oradan onlar gidecek. Biz de öyle dolaşacağız, Mesut'la takılacağız. Yarın son günümüz. Sabahtan da çıkıp Lyon'a geçeceğiz. Hava çok kötü yine bugün. Dünden daha kötü yani, on sekiz derece falan. Şöyle göstereyim size de. Bulutlu her zamanki gibi. Oha, üşüdüm. Ablam askılıyla ben montlayım yalnız şu an. Yani böyleyim ben. Uzun kollu falan giydim. Hırkamı çaldı. Hırkamı çaldı götürüyor bu da.
Tam Latin bak.
Gelmeyin amına koyayım, Avrupa'ya falan ya.
Aşkım millet burada balon alıp romantik fotoğraflar çekiyor.
Aa.
İlk defa görüyorum burayı böyle.
<laughs> Thank you. Hey Mesut. <laughs>
Bunlar cebime de sokamıyorum.
Gerçekten mi?
Gidince şey yaparsın artık oradan
Kupkuru. Hediyesini aldı Mesut. Paris'te. Paris'te bir Zippo aldı. Doğum günü yarın ama ablamlarla bugün ayrılacağımız için böyle bir hediye almışlar.
Güle güle kullan.
Şimdi yemeklerimiz geldi.
Sanki başka mantıklı bir şey bulamadım.
Yemeklerimizi yiyoruz. Bir şey diyeceğim, bu sıcak galiba. Yaklaş. Yaklaş. Hmm. Bon appetit.
That my best friend. She a real bad bitch.
Bye my happiness. Dün Sephora'ya geldik ama biz dün, dün geldiğimizde böyle bir sıra yoktu. Şu an şu an bakar mısınız? İnanılmaz bir sırası var Sephora'nın. Dün iyi ki girmişiz. Gerçi hiçbir şey bulamadım ama. Şu an resmen elime çekirdeğimi aldım. Olayı izliyorum. Olduğumuz yerin önünde Ee, böyle Hintliler de galiba düğün kutlaması gibi konvoy yapmışlar. Havai fişek patlattılar ama polis karakolu hemen yanımızda bu arada. Yani bilmiyordu herhalde o eyle şey yapanlar, kutlama yapanlar. Polisler saniyesinde buraya geldi. Bunları ters kelepçeyle aldı. İki tane, bir damadı bir de başka birini. Ve muhtemelen götürdüler ve hala şu an trafiği açmaya çalışıyor galiba polisler.
Şimdi
Şuraya bakın, polisler görüyorsunuz zaten. Şurada, şuraya doğru, binaya doğru havai fişek attılar. O yolu kapattılar. Polisler geldi.
ara, ara caddeyi açmak için geldiler şu an.
Hmm. Taksi bekliyoruz. Lyon'a araba kiralamaya gideceğiz ve yağmur yağıyor şu an. Bayağı hava buz gibi. Evimiz de tam şu karşısıydı. Şimdi geldik. Aloma'dan arabayı kiralıyoruz. Bilgilerimizi verdik. Ee, arabayı alıp eve gideceğiz. Tekrar bavulları alacağız. Şimdi arabayı aldık. Şöyle Ford Puma verdiler. Aslında bizim kiraladığımız neydi?
Evet, Captur.
Captur'du ama Ford Puma verdiler. Ya ellerinde hangi araba müsaitse onu veriyorlar aslında. Şimdi eksi yedideymiş. Asansöre binip gidip arabayı alacağız. Saat tam onda gelmedik. ona yirmi falan var ama yine de verdiler. O yüzden mutluyuz. Şimdi eve gideceğiz. Eşyalarımızı alacağız. Sonra yola çıkacağız. Ee, çizik falan yok dedi ama bence net var.
Bak şimdi.
Net var yani. Şimdi videoyu çekeceğim zaten arabayı. Arabamızı aldık. Neydi bu?
Ford Kuga.
Ford Kuga aldık. Bir de biz şey almamıştık, G P S. G P S de varmış. <laughs>